Sağlık Müdürlüğü, İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri dünden beri bu hastanelerde yatan hastaların sevk işlemleri için bir komisyon oluşturdular.
Ülke gündemine bakıyorum ya. Akıl alır şey değil. Sadece bir hastanenin altı yüz personelinin olduğu söyleniliyor.
Bu komisyonda kimler var?
Ve on tane, on iki tane hastane e, kapatılıyor.
Komisyonda doktorlarıyla anestezi uzmanları var. Bazı hastaneler kapatıldı, bu on hastane kapatıldı ama bu hastanelerin içinde bir başka devlet hastanesi nakliye mümkün olmayan tıbbi durumları gereği, sağlık durumları gereği bugüne kapatılmaması gereken hastalar var.
Ve bu hastanelerin sahipleri geçmiş dönemde bakanlık yapmış, Sağlık Bakanlığı yapmış olan insanlar. Yani başka bir ülkede olmuş olsa hükümeti devirir bu iş. Ya biz ne yapacağız yani? Biz ne yapacağız?
İşte bu hastalar hastane kapatılsa da yoğun bakımdaki yataklarında tedavilerine devam ediliyor.
Nasıl bir nasıl bir devlet olduk? Nasıl bir millet olduk? Bu akıl alır şey değil yani.
Bugün bu hastaların doktorları İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nün dışında kendisi atadı.
Dağlarda ormanlarımı koruyalım. Sokaklarda köpeklerimi koruyalım.
Bu komisyonu birlikte anestezi uzmanlarıyla yoğun bakım doktorları burada hastaneye getiriyor.
Efendim şiddet gören kadınlarımı koruyalım. Efendim burcu nur olan bu cennet kokulu çocuklarımı koruyalım.
altı yüz personel var şu anda burada bir yoğun bakım servisinde.
Ya biz Müslümanım diyenlerden İslamiyetimi koruyalım.
Dediğim gibi